Microsoft'un kurucusu Bill Gates, Kovid on dokuz salgınından kurtulmanın iklim değişikliğine kıyasla çok daha kolay olduğunu savundu. B B C'nin sorularını yanıtlayan Gates, iklim değişikliğinde hükümet politikaları olmazsa inanılmaz bir felaketi önlememiz mümkün değil. Özellikle ekvatora yakın bölgelerde yaşayan yoksullar arasında yetersiz beslenme ve ölümler pandemi dönemindekine göre beş kat daha fazla olacak dedi. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Microsoft'un kurucusu Bill Gates, yeni tip koronavirüs Kovid on dokuz salgını ve iklim değişikliği ile ilgili İngiliz kamu kuruluşlu B B C'nin sorularını yanıtladı. Söyleşi B B C muhabiri Justin Rowlatt ile Bill Gates arasında Londra'daki Doğa Tarihi Müzesi'nde çevrim içi olarak gerçekleştirildi. Kovid on dokuzdan kurtulmanın iklim değişikliğine kıyasla çok daha kolay olduğunu savunan Bill Gates şunları söyledi. Pandemi sona erecek. Çünkü inanılmaz aşılar bulundu. Şimdi bu aşıları yaygınlaştırmaya ve yeni varyantlara uyarlamaya çalışıyoruz. İklim değişikliğine kıyasla bu çok daha kolay. Maalesef iklim değişikliği bu yüzyılın sonunda her yıl beş kat daha fazla ölüme neden olacak. Fiziki ekonominin tümünde yenilikçiliğe ihtiyacımız var. Çelik fabrikalarını, çimento fabrikalarını, elektriği ve ulaşımı değiştirmemiz gerekiyor. Sıfıra, karbon emisyonuna ulaşmayı başarırsak bu insanlığın şimdiye kadar başardığı en muhteşem şey olacak. Fiziki ekonominin tarihine bakınca gelecek otuz yılda başaracağımız dönüşümlere benzer bir geçişi sağlayamadık. Bunun emsali yok. Bunun için bir dizi yeniliğe gerek var. Özellikle hükümetlerin bir Ar-Ge bütçesi olması gerekiyor. Sonra bu yenilikleri laboratuvardan alıp taşıyacak, yüksek risk içermesine rağmen destekleyecek bir sermaye girişimi gerekiyor. Büyük şirketlerin ortaklığı ve bu ürünleri satın alarak hacmi arttırıp fiyatları düşürecek birilerinin olması gerekiyor. Bill Gates, temel olarak hükümet teşviklerinden mi bahsediyorsunuz sorusuna şu yanıtı verdi. Evet. İklim değişikliğinin vereceği zarar nedeniyle özel sektöre yeşil ürünler istediğimizi söyleyecek fiyat işaretlerine ihtiyacımız var. Çünkü şu anda karbon emisyonu yaratırken verdiğiniz zararı göremiyorsunuz. Gates, mülakatı yapan B B C muhabiri Justin Rowlatt'ın "Bu biraz tuhaf değil mi?" Bill Gates daha fazla hükümet müdahalesi çağrısında bulunuyor. Çünkü Microsoft'u kurarken tüm dünyada hükümetlerle mücadele ettiniz. Mevzuatların yaratıcılık konusundaki manevra kabiliyetinizi sınırladığını söylediniz. Sorusunu ise şöyle yanıtladı. İklim değişikliğinde hükümet politikaları olmazsa inanılmaz bir felaketi önlemeniz mümkün değil. Çünkü özellikle ekvatora yakın bölgelerde yaşayan yoksullar arasında yetersiz beslenme ve ölümler pandemi dönemindekine göre beş kat daha fazla olacak. Bill Gates seyahatlerini özel uçaklarıyla yapıyor. Ancak bu uçaklarında biyoyakıt kullandığını, yakıtına üç kat fazla para ödediğini ve karbon izini sıfırlamak için yedi milyon dolardan fazla para ödediğini söylüyor. Gates'in geçen ay dünyanın en büyük özel uçak şirketlerinden Signature Aviation'ı satın almak için yaklaşık dört milyar dolarlık bir teklif verdiği açıklanmıştı. Bill Gates, B B C muhabirinin böyle bir ortamda kitap yazıp insanların iklim felaketinden kaçınması gerektiğini söylemeniz bir çelişki değil mi sorusunu yanıtlarken de uçak seyahatlerinden vazgeçmek anlamsız bir şey olur. Bu tür bir kaba kuvvet tekniğiyle bir yere varılmaz. Pahalı olmayan sıfır emisyonlu bir havacılık yakıtı olmalı. Bu biyoyakıt ya da elektrik olabilir. Belki de uçaklarda yeşil hidrojen kullanabiliriz dedi. Bill Gates, koronavirüs salgınında komplo teorilerinin odağında yer aldı. Küresel seçkinlerin dünya nüfusunu azaltmak için başlattığı bir proje kapsamında koronavirüsü gizli bir laboratuvarda yarattığı ve aşılara yerleştirdiği çiplerle insanları izleyeceği öne sürüldü. Gates bu iddialara gülerek yanıt verdi ve neden insanları izlemek isteyeyim? İnsanların nereye gittiğiyle ilgilenmiyorum diye konuştu. Öte yandan Bill Gates katıldığı bir televizyon programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Teknoloji milyarderleri doğa ve uzay konusunda büyük tartışmalar yaşıyor. Gates, kendisinin dışındaki teknoloji milyarderleri Musk ve Bezos'u hedef aldı. Teknoloji milyarderleri Elon Musk ve Jeff Bezos paralarını dünya atmosferinin dışındaki kolonilere harcarken Bill Gates daha çok dünyanın dertlerine çözüm arıyor. Microsoft'un kurucusu olan Bill Gates, geçtiğimiz günlerde bir podcast'te Bezos ve Musk'ın uzay yarışına neden dahil olmadığını açıkladı. Gates, "Hayır, ben Mars insanı değilim. Birçok Mars insanı tanıyorum. Roketlerin çözüm olduğunu sanmıyorum" dedi. Yeni kitabı Bir İklim Felaketi Nasıl Önlenir'i tanıtmak için katıldığı yayında Gates, servetini ve vakıflarını insanlığın en büyük problemlerini doğrudan ele almak için kullanmakla ilgilendiğini söyledi. Ayrıca uzaya bir bilet almaya pek hevesli olmadığını da dile getirdi. Gates, uzun vadede iklim değişikliğini ele almak ve emisyonları azaltmak söz konusu olduğunda insanların çelik, et ve çimento gibi daha çevreci hale getirilmesi zor sektörlere daha fazla dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Ancak Tesla gibi firmaların binek otomobiller gibi kolay şeyler konusunda büyük adımlar attığını kabul etti. Gates, Musk'ın Tesla ile yaptığı şeyin iklim değişikliğine yapılan en büyük katkılardan biri olduğunu söylemek önemli dedi. Elon'u küçümsemek iyi bir fikir değil. Bu arada Amazon'un kurucusu ve eski C E O'su Şirketi Blue Origin'in bir trilyon insanı barındırabilecek uzay kolonileriyle birlikte ayda bir üs oluşturmasını istiyor. Hem SpaceX hem de Blue Origin uzaya yapılacak bir yolculuğun maliyetini önemli ölçüde azaltacak yeniden kullanılabilir roketler geliştirmek için çalışıyor. Diğer yandan savunma politikaları analisti Turan Oğuz, özellikle Milli Muharip Uçak Projesi başta olmak üzere savunma sanayindeki kimi ortaklıkların muhtemel yol haritasına ilişkin İngiltere'nin Brexit sürecinden sonra işbirliklerinin sayısını ve derinliğini arttırmaya odaklanması gündemde. Bu da Türkiye için stratejik, diplomatik yansımaları da olabilecek bir fırsat doğurabilir değerlendirmesinde bulundu. Türkiye son dönemlerde farklı alanlarda stratejik ortaklıklara yönelik adımlar atarken Avrupa Birliği'nden ayrılan İngiltere bu sürecin önemli ülkelerinden biri olarak öne çıkıyor. Yakın zaman önce imzalanan serbest ticaret anlaşması, yerli, milli savunma sanayi ürünlerinin kimileri için düşünülen ortaklık modeli gibi konular masadayken bu kez ülkemizin uzay çalışmaları için de işaret edilen adreslerden biri Londra oldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, uzay ve havacılık sanayimizi güçlendirecek, uzaya bağımsız erişim sağlayacak tesis ve teknolojileri Birleşik Krallık ile geliştirebiliriz dedi.